Amerika Birleşik Devletleri'nde kongre baskınını soruşturan Temsilciler Meclisi Komisyonu ikinci kez toplandı. Trump'ın yakınları eski Amerikan başkanının gerçeklikten kopmakla suçladı. Trump ise davanın düzmece olduğunu söylüyor. Bu felaketin sorumlusu da demokratlardır diyor. Ekrana gelecek.
Lost contact with, uh, with uh,
O gerçeklikten kopuyordu. Ben bunun bir parçası olmak istemedim.
Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Adalet Bakanı Bill Barr, başkanlık seçimi gecesinde Trump'ın gerçeklikle bağının koptuğunu söyledi. Hakkındaki suçlamaları reddeden Trump ise davanın düzmece olduğunu savundu. altı Ocak iki bin yirmi bir'de Trump destekçileri Biden'ın seçim zaferini tescillemek üzere toplanan kongreye baskın düzenlemiş, biri polis beş kişi hayatını kaybetmişti. Baskını soruşturan komisyonda kamuya açık oturumların ikincisi yapıldı. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın danışmanları Trump'a sayım sürdüğü sürece zafer ilan etmemesi için çağrı yaptıklarını söyledi. Oylamayı kaybettiklerine dair kanıt sunmalarına rağmen eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın seçim sonuçlarına itiraz ettiğini belirtti.
Uh, surprise at the call.
Trump'ın o dönemki kampanya menajeri Bill Stepien, Trump'ın kendisini değil, o an sarhoş olan avukatı Rudy Giuliani'yi dinlemeyi tercih ettiğini savundu. Dönemin Adalet Bakanı Barr da Trump'ın seçim günü kimseyi dinlemediğini ve çok erken zafer ilan ettiğini söyledi. Trump'ı gerçeklikten kopmakla suçladı.
the report means that I'm going to have a second term.
Temsilciler Meclisi bünyesinde yapılan davayı tam bir düzmece olarak nitelendiren Trump, oturuma on iki sayfalık bir açıklamayla yanıt verdi. Demokratları iç meselelerden dikkati başka bir yere çekmekle suçladı. Bu felaketin sorumlusu demokratlardır dedi. Kasım iki bin yirmide yapılan başkanlık seçimlerinde hile olduğu iddialarını yineledi.
Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar Washington'da bizi bekliyor. Ali Bey, sesimi alabiliyorsanız günaydın size.
Merhaba, iyi yayınlar diyorum Afşin Hanım.
Merhabalar, teşekkür ederiz. Bu komitenin çalışmalarını Amerikan basını nasıl izliyor, Amerikan siyaseti nasıl izliyor?
Evet, şu an an itibariyle ben Amerikan Kongresi'nin baskının olduğu ilk giriş yerindeyim ve hala güvenlik tedbirleri var ve barikatlarla korunduğunu söyleyebilirim açıkçası. Amerikan kamuoyunda altı Ocak Kongre baskını ile ilgili soruşturma yakinen takip ediliyor. yirmi milyonun üzerinde Amerikalı ikincisi yapılan açık oturumları takip ettiğini söyleyebiliriz. Bilhassa ana akım medyanın ana manşeti de altı Ocak Kongre baskını ve olabilecekler. Dün de ikincisi yapılmıştı açık e, açık oturumun ve burada da hem Trump'a yakın çalışma arkadaşları hem de resmi yetkililer şahit olarak dinlendi. Şunu da belirtmekte fayda var. altı Ocak Kongre baskını Soruşturma Komitesi yaklaşık bir yıldır çalışıyor. Yaklaşık yüz kırk bin tane belge topladı ve bunları inceliyor ve aynı zamanda da binin üzerinde şahiti çağırdı Amerikan e, Kongresi'ne. Yani ana gündemde bu konu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada şahitleri dinlediğimizde Başkan Trump'ın e, iki e, nedenle suçlandığını söyleyebiliriz. Bir, kongre baskınını teşvik ettiği, iki, seçimlerin usulsüz yapıldığıyla ilgili e, aslı astarı olmayan demeçlerden dolayı kamuoyu güvenliğini zora soktuğuyla ilgili ve açıkçası dün de yapılan açık oturumda e, Trump'ın eski menajeri dahil, kampanya müdürü dahil Başkan Trump'ın bu konuda yanlış olduğunu, hatta seçim gecesi zafer konuşması yapmamasını telkin ettiğini, oyların hala sayıldığını dile getirdiğini belirtti. Ama Başkan Trump bilhassa avukatı Rudy Giuliani ekibini e, inanarak, onları dinleyerek e, açıklamalarda bulunduğunu ve bunun da kongre baskınına neden olduğunu dile getiriyorlar. Demokratlar buradaki amacı kamuoyunda Başkan Trump'ı zayıflatmak. Kongre ara seçimleri geliyor. Bu ara seçimlerde en azından Cumhuriyetçi Parti'de Trump'ın etkisini azaltmak ve tabii ki de iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerinde Trump'ın adaylığının zorlaştırılması diyebilirim. Tabii, şunu da belirtmekte fayda var. Bu komite bir davayı işleyen ve süren bir komite değil. Eylül ayında artık final bir rapor sunacak ve bu raporu hem kamuoyuyla hem de Amerikan Adalet Bakanlığı'yla paylaşacak. Ama davada Trump'ın suçlu olup olmadığı ile ilgili kesin hüküm vermesi kongrenin işi değil.
Ali Bey, bu komite altı Ocak günü Amerika'da ne yaşandığını belgelerle bir resmini çizmeye mi çalışıyor, yoksa Amerikan toplumu altı Ocak günü nasıl bir sarsıntı yaşadı? O gün o insanları kongrenin merdivenlerinden tırmandırıp kongreyi bastıran e, o siyasi hissiyat, o hal neydi, bunu anlama gayretinde mi? Çünkü pek anlama gayretinde görünmüyorlar. E, insan acı şeylere bakmak istemiyor galiba.
Şimdi tabii komiteye baktığımızda yedi demokrat, iki tane cumhuriyetçi var. İki cumhuriyetçi kongre üyesi de Başkan Trump'la arası kötü olan cumhuriyetçiler. O nedenle Cumhuriyetçi Parti'ye baktığımızda kongre içinde e, bu komiteye sıcak bakılmıyor. Hatta sekiz Kasım ara seçimlerinde çoğunluk cumhuriyetçilere geçerse bu komitenin kapatılma ihtimali bile var. Çünkü çoğunluk cumhuriyetçilere geçecek. E, şu andaki komitenin iki amacı var. Bir, Demokrasinin zarar gördüğünü ve tekrar böyle bir baskınla insanların hayatını kaybetmemesi için ve demokrasinin zarar görmemesi için bir ders vermek istiyor kamuoyuna ve bunu yapanlara, bunu teşvik edenleri birincisi bu. İkincisi de Adalet Bakanlığı'nı teşvik ederek Başkan Trump veya Trump yakınındaki kişilerin bu baskında ne tür bir oyun oynadığını, ne tür bir suç işleme ihtimali olduğu ile ilgili e, resmi bir e, federal bir soruşturma istiyor. E, iki nedenle ama tabii ana şu anda gündem Başkan Trump'ın bu baskında e, arka planda olduğu ve bu baskını durdurmadığı için de suçlanması ve hakkında bir cezai işlem yapılmasını isteyen demokrat çoğunluk fazla e, ve amaç da bu. Ama dediğim gibi tekrar bu konunun e, yapı olmaması için, çünkü demokrasi zede aldı Amerika'da bu baskında olmaması ve aynı zamanda da Trump ve Trump'a destek verenlerin e, her anlamda ceza alması için hedefleyen bir e, komite görüyoruz ve e, açık oturumlar devam edecek. iki üç tane daha kaldı. Eylül'e kadar devam edecek ve Eylül'de de nihai raporu kamuoyuyla soruşturma komitesi paylaşacak.
Trump tekrar seçilir mi sizce?
Şimdi Başkan Trump'ın e, adaylığı kesin gibi, konuşmalarında, mitinglerde ben adayım imasında bulunuyor ve şu anda da Cumhuriyetçi kanatta baktığımız anketlerin hepsinde Başkan Trump birinci gidiyor e, anketlerde ve Cumhuriyetçi Parti içinde de hala desteği güçlü. Mehmet Öz dahil e, desteklediği adaylar eyaletlerde kazanıyor. Şu anda kazanır mı sorusu çok erken. Karşısında hangi aday olacak? Dün Beyaz Saray basın sözcüsü Başkan Biden'ın tekrar aday olma planı var açıklamasında bulundu. Biden'la Trump olursa Trump şu andaki baktığım anketlerde kazanma ihtimali yüksek. Çünkü Biden hiç iyi bir performans göstermiyor. yüzde sekiz nokta altı enflasyon, iç politikadaki sıkıntılar, demokratlarda bile Trump iki bin yirmi dörtte aday olsun diyen çok kişi yok daha. O nedenle e, Trump'ın karşısında kim çıkacak? Bu soru işareti. Tabii demokratların iki yıl boyunca göstereceği performans önemli ama Trump mesajı veriyor. Ben iki bin yirmi dörtte başkan e, adayı için hazırlanıyorum mesajını kamuoyuna veriyor.
Ekonomiden bahsettiniz, iç siyasetteki sıkışmalardan bahsettiniz. sekiz nokta altı enflasyon Türkiye'de bize hiçbir şey gibi gelse de Amerika için çok bir şey. Çünkü Amerikan tarihinde görülmüş rakamlar değil. Ee, Trump'ın söylemi ekonomiye dair nasıl şekilleniyor? Demokratlara kıyaslayacak olursanız.
Tabii kongredeki e, soruşturma ile ilgili dün Başkan Trump on iki sayfalık bir e, açıklamada bulundu ve bu açıklamada demokratların e, insanların gıda fiyatlarındaki artışla uğraştığını, petrol fiyatlarındaki akaryakıt fiyatlarından dolayı zorluk çektiğini, bebek maması çok gündemdeydi. Bebek maması bulmakta sıkıntı çeken bir Amerikan toplumu varken demokratların bu şekilde hayali bir soruşturma üzerinde koşmasının trajikomik olduğunu açıkladı. Yani e, iç politikada Başkan Trump bunu kullanıyor. Çünkü hakikaten tüketicilerle konuştuğumuzda sıkıntılar fazla ve memnuniyetsizlik var. Her gün akaryakıt fiyatları Amerika'da e, artıyor. Bir galon beş doları geçmiş durumda ortalama Amerika civarında. O nedenle de Başkan Trump bunu kullanarak Biden ve demokratları sert şekilde eleştiriyor. İşe yarayabilir. Kongre ara seçimlerinde açıkçası bu öyle giderse hem Temsilciler Meclisi'ni hem de Senato'yu Cumhuriyetçilerin alması, çoğunluğu alması muhtemel.
Çok teşekkürler katkılarınız için Ali Çınar, sağ olun. Washington'dan yayına bağlandınız. Devam.